Arkadaşlar merhaba. Bakın kapibara kafayı yedi, delirdi, delirdi. Durduramıyoruz. <laughs> Biri kapibarayı durdursun. Sakin olun. Sakin olun, bir fikrim var. Bir dakika, bir fikrim var. Eymen, kapibara ile Lola'yı tanıştıralım mı? Nisa, Lola kim? Anlat arkadaşlara.
Eymoş'un köpeği.
Evet, Eymen'in köpeğiyle kapibarayı tanıştırıyoruz. Bakalım Lola nasıl tepki verecek?
Biraz şişti, havası gibi sanki.
İnmez inmez. <laughs> Evet, bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi Lola geliyor. Lola geliyor. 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 Evet. Eyvah eyvah, kaçtı kaçtı kaçtı. <laughs> Eyvah, kaçtı kaçtı kaçtı. Aa, geri kaçtı. Havlıyor. Eymen korktu. Korktu. Dur bakayım oğlum. Lola niye korktun kapibaradan? Lola. Arkadaşlar Lola kaçtığı için Eymen onu kucağına aldı. Çünkü gerçekten kapibaradan korktu. Kapibara yaklaş bakayım Lola'ya. Yaklaş, ne yapacak? Eyvah! <laughs> Kaçıyor arkadaşlar. <laughs>
Kapibara.
Kapibara'nın terliklerini gördünüz mü? Size kapibara'nın terliklerini göstereyim. <laughs> Çıldırdı kapibara, çocuklara saldırıyor. Gel Lola gel. Gel dost Lola o, gel. Lola, Eymen kucakla getir bakayım. Babanı göster bakayım pencereden. Şuradan pencereden bir babasını göstersin. Evet, <laughs> içerideki kapibara.
İçeride bir dog.
Bir de Lola'dan korktu. Kardeşimiz Lola'dan korktu. Orada ağlıyor. Ağlama anneciğim. Lola bak, bu baba, baba içerideki baba. Göster Eymen oradan.
Baba.
Baba kızım, pencereden göster. Baba bebişim o.
Lola dur.
Korkuyor, korkuyor. Korkuyor. Çok korkuyor Eymen. Çok korktu. Kızım da bakayım bir daha geldiğinde.
Lola. Lola gel.
Eymen bir daha getir.
Lola gel kızım. Nereye gitti o?
Lola gel baba baba. Eymen de düşüyor. Çılgın kapibara, az geri git, kadraja sığmıyorsun, çok büyüksün. Şuna bakın arkadaşlar. Kapibarayla bir sonraki videomuz nasıl bir video olsun bizimle yorumlarda paylaşmayı unutmayın.
Lola seslen bak.
Lola bak, baba o baba.
Lola gel.
Lola baba.
Lola. Lola. Lola.
Baba Lola.
Lola gel. Lola gel.
Lola baba o.
Lola gel bak bakayım.
Baba.
Lola. Lola. Lola benim. Lola.
Lola babayı tanıyamadın mı sen?
Lola. Lola.
Netleşmedin Lola. Kaçıyor yine. <laughs> Lola kaçıyor. Nisa çok korktu ya.
Nisa siz kapibarayı kovalayın şimdi. Siz kapibarayı kaçırın. Nasıl Lola'yı kaçırırsın? Siz koşturun Nisa onu. Siz kovalayın. Git buradan kapibara. Top mu oynayacaksınız kapibarayla? Hadi top oynayın Nisa kapibarayla. Hadi top oynayın. <laughs> Lola gel, top oynuyoruz gel. Lola gel.
Böyle ben bakayım.
Top oynayın hadi biraz kapibarayla. Kapibarayı pikniğe götürelim mi? Kapibara köyde yaşıyor diye video çekelim mi? Ya da sizin daha güzel fikirleriniz varsa bizimle yorumlarda paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün biz ne yaptık? Kapibarayla Lola'yı tanıştırdık. Şimdi de çocuklar kapibarayla top oynuyor.